Bu film, Türkiye'de 20 yıldır destan süren Sprinter şoförlerimize armağan olsun. O 20 yıldır her sabah gün aydınlanmadan yola çıkıyor.
Pastayı görünce inanılmaz şaşırdım. Çok mutlu oldum. Bunlar benim de çocuklarım. 12 yıldır şoförlük yaparım. Her sabah 5'te kalkarım. Arabamı bir güzel temizlerim. Sonra çocuklarımı tek tek evlerinden alırım. Onlar benim evladım gibidir. Benim de çocuğum var. Onu da işte bunun sayesinde okuttum. Bugün bana bu pastayı hediye ettilerse bunda Sprinter'ın payı büyüktür.
O 20 yıldır sizinle birlikte mesai yapıyor.
Çalışanlar araçta rahat edince ooo değmeyin keyfime. Burada çalışan adam sabah 8'de işe yetişecek. Nasıl olacak? Bana güveniyor işte. Ben geç kalsam bile İhsan abi hayatta geç kalmaz diyor. <laughs> Ben de Sprinter'e güveniyorum. Ekmek teknem bu benim. Başka bir güvencem yok. Allah şükürler olsun. Bir gün olsun işimizi aksatmışlığımız da yok.
Çekiyorum, çekiyorum hadi.
O 20 yıldır ülke turizmine katkıda bulunuyor.
Rahatlık ve güven. Her dilde aynı.
ありがとうございます。
Sprinter dedikten sonra başka hiçbir şey demeye gerek kalmıyor. Alırken ayrı, satarken ayrı, çalışırken ayrı kazandırdı. Allah razı olsun. O bize, biz ülkemize hizmet ediyoruz.
O 20 yıldır bu ülkenin gururu oluyor.
Milli takım deyince akan sular duruyor bende. Sen de durmuyor mu? Bu takıma hizmet etmek benim için bir onur. Gecem gündüzüm feda olsun. Başka da bir şey demeye gerek yok. Mercedes-Benz arkamızda durdukça biz bu takıma ömrümüz yettiği kadar hizmet ederiz.
20 yıldır Türkiye'nin her yolunda.
Okulunda, sokağında, iş yerinde, kısacası her yerinde bir Sprinter var. Bizi biz yapan tüm şoförlerimize teşekkür ederiz.